Zamanla anlıyor insan. 3-4 güne sıkıştırılmış bir tatilden çok daha ötesidir bayram. Hayata rastgele serpiştirilmiş ilahi ikramlar, kıymet bilen kullarına her daim güzel görünür. Nefes alabilmektir bazen bayram. Soluksuz kalınca anlar insan. Görmenin nasıl bir bayram olduğunu karanlıkta kalan anlar. Sevmeninkini yalnızlık. Sızlamayan her organ, hele de burnun direği bayramdır bazen. Burnu Kaf Dağı'ndakilerle vedalaşmak, keşkelerin gibi vazgeçebilmek yüklerinden. Sevdiklerinle geçen her gün bayramdır. Küsken barışmak, ayrıyken kavuşmak, suskunken konuşmak gibi. Sağlıkla uyanılan her yeni güne yürekten şükredebilmektir bayram. Yetim bir çocuğun başını okşayarak yanındayım, ben de varım diyebilmektir bayram. Bir kitabı ya da bir okulu bitirmek, başardım diye çığlık çığlığa sevinmek bazen. Kabuslu bir rüyayı, kodeste ağır bir cezayı bitirmek de bayramdır. Yoğun bakımda sancılı geceyi, çıkmaza giren bir ilişkiyi bitirmek de bayramdır. Vuslat da bayram. Endişe içinde beklediğinden mektup almak, asker ocağındaki sevdiğinden ansızın bir telefon almak da, deli gibi burnunda tütenin boynuna sarılmak da bayramdır. Çektiğin kılıçları bırakıp zeytin dalı uzatabilmek, yüzüne bakmadığının gönlüne kök salıp budaklanabilmek de bayram. En acıktığın anda dumanı tüten bir somunun köşesinden kopartıp yiyebilmek de, korktuğunda güvenle sarılabilmek, dara düştüğünde dost kapısını çalabilmek de bayramdır. Bir sürpriz paketinden çıkan hediye, tatlı bir şekerlemede üzerine örtülen bir battaniye, katılaşmış kalpleri iyileştiren içten bir gülümseme de bayramdır bazen. Saçlarını şefkatle okşayan anne, dağ gibi arkanda dimdik duran baba da bayramdır. Ona güvenmiştim, yanılmamışım sözü de bayramdır. Aldatmamış ve aldanmamış olmak da bayram. Peki sizin için neydi bayram?
Mutlu bayramlar efendim. Selam olsun.